Avakin Life'dan çıktık. Minecraft'a geldik. Haber sunmaya ta nerelerden nerelerden geldik efendim. Tekrardan haber bültenine hoş geldiniz. Ben sunucunuz Eyüp Kan. Bugün sizlere efendim taptaze sıcacık belki de buz gibi haberlerle karşınızdayız. İlk haberimize başlıyoruz efendim. Münahit Dede şu anda Antarktika'da küresel ısınmanın ne kadar veya ne kadar çok etkilediğini gösterecek bize efendim. Evet Münahit Dede, sana bağlanıyoruz. Münahit Dede sendeyiz. Dede. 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 Yuh. Dede. Dede. Dede uyan.
Heh, heh.
Kayıttayız, kayıtta.
Heh.
Kayıttayız. Millet bizi bekliyor. Kayıttayız.
Ne, ne kaydı yeğenim?
Haber kaydı dayıcım. Haber kaydı. Hadi şu kağıdı oku da gidelim buradan.
Ha, kağıt mı?
Evet kağıt.
Ha. Ne kaydı yeğenim?
Hadi dede oku da. Kağıdı okusana artık.
Bende kağıt yok.
Daha demin elindeydi. Dede Allah aşkına lütfen şunu oku da kurtulalım şuradan bak. Zaten Antarktika'ya geldik. Çöle getirdin bizi. Nasıl böyle şeyler yapıyorsun? Şu kaydı yapalım da çıkıp gidelim artık hadi ya. Başıma güneş geçti. Bayılacağım senin yüzünden. Dede hadi oku da kağıdı gidelim.
Su içseydin ya yeğenim. Bana bir tane bavul verdiler.
Bavul mu?
Evet.
Dede şu kağıdı okusana.
Bunda kıyafet var. Dur onu. Şu an onları giyip geleyim ben.
Hadi dede giyindim mi artık? Giyin de gidelim şuradan. Koş hadi ya. Dede.
Geldim yeğenim, geldim. Giyindim, nasıl olmuşum?
Çok yakışıklı olmuşsun dedeciğim. Hadi artık gidelim. Bak çölde başıma güneş geçiyor.
Tamam, okuyorum.
Oku dede.
Bugün Antarktik...
Dede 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 dede.
Ah!
Dede hadi oku kağıdı.
Eh. Bugün Antarktika'da kutup ayılarını kurtarmaya çalıştık. Antarktika artık çok sıcak bir yer.
Burada bu kadar yazıyor yeğenim. Bir gözüm de kör oldu zaten.
Gözünle gitti. Onu onu stüdyo öder dayı ya. Onu stüdyo öder.
Yeni göz alın bana.
Tamam, onu hallederiz, onu hallederiz.
Bir de kitap verdi. Kitapta burada kadın neyse numaralar var.
<coughs>
Bana Ali verdi bunu.
Evet, stüdyo sendeyiz. Evet efendim, gördüğünüz gibi Antarktika küresel ısınmadan çok etkilendi ve arkamda da gördüğünüz gibi biz de çok etkilendik efendim. Bunun sebeplerini insanlara söylemekten başka çaremiz yok. Bunların her hepsinin suçlusu insanlar. Evet efendim, bir sonraki haberimiz ise Minecraft dünyasında maden işçilerinin gerçekten çok büyük bir payı var efendim. Biz de maden işçilerinin yanındaki Ali Dayı'ya bağlanıyoruz. Evet Ali Dayı, sendeyiz.
Ali dede neredesin?
Haydarpaşa garında anasının.
Ali dede orada ne yapıyorsun ya? Y- yayın yapacağız.
Çok konuşma lan.
Adam baston fırlattı ya. Ne biçim şeylerde çalışıyorum ya. A
Nereye bakıyorsun sen?
Ali dayı,
Efendim?
sen oradan nasıl geldin?
Her şeyi çok sorguluyorsun. Neyse haberler okuyalım. Benim kitabım nerede ya? İçinde kara... Münahite mi? <clears throat> Evet efendim, altınlar veya madenler hakkında konuşmak için beni görüyorsunuz şu an. Çeyrek altın yedi yüz lira. Cumhuriyet altını yerde kaldı üç bin lira. Karılar karılar. <clears throat> Evet efendim, yarım altın karıya mı alsam lan? <clears throat> Evet efendim, benden altınları piyasayı, dolar da yedi lira oldu. Karılar da Ruslar da iyi kazanıyor biliyor musun?
Tabii. E, yayındayız Ali dayı.
Çok konuşma lan.
Ha,
Evet Ruslar. Hmm. <clears throat> Evet, benden haberleri dinlediniz, döviz kurunu dinlediniz. Sağlıcakla kalın efendim. Şimdi stüdyoya bağlanıyorsunuz. Ben de gideyim de kitabımı alayım ya.
Hiç daha önce kendinize ait bir kaleniz olsun istemiş miydiniz? Artık olabilir. Ent'teki bu koordinatlara gelip bizimle buluşabilirsiniz. Hadi gidelim. Bu elitra kırık.
Evet sevgili izleyenler, kendinize iyi bakmanız dileğiyle efendim. İyi akşamlar. Hoşça kalın efendim. Esen kalın.
Münahit neredesin lan? Neredesin Münahit? Karılar nerede lan? Kita- kitabımı ver lan bana. Allah belanızı versin.